Herkese merhaba, ben Ali. Bu videomda çift anadal hakkında konuşacağım. Ee, çift anadal nedir? Ee, avantajları, dezavantajları, hayatınıza kattığı olumsuzluklardan bahsedeceğim. İsterseniz önce çift anadalın resmi tanımıyla başlayalım. Nedir çift anadal? Herhangi bir lisans öğrencisinin ortalama bazında, e, ders bazında başarı göstererek farklı bir bölümü okuyabileceği bir programdır. Farklı bir bölümü okuyabileceği derken hemen düzelteyim. E, kendi bölümünün yanında farklı bir bölüm daha okuyabileceği bir programdır. Bunu örneklendirecek olursak diyelim ki siz bilgisayar öğretmenliği okuyorsunuz. Dersleriniz iyi, ortalamanız iyi. Ee, eğer okulunuz size çift anadal yapma imkanı sunuyorsa siz e, sınıf öğretmenliği de okuyabilirsiniz ya da okul öncesi öğretmenliği de okuyabilirsiniz. Ben eğitim fakültesi mezunu olduğum için eğitim fakültesi üzerinden örnekler veriyorum. Mühendislik fakültesinde farklıdır ya da diğer fakültelerde farklı olabilmektedir diyebiliriz. Peki çift anadalın örneğini verdik. Çift anadal yapmanız durumunda bunun size faydaları, getirileri ne olacak? İsterseniz biraz da bunlardan bahsedelim. Öncelikle bence çift anadalın size getireceği en büyük artı kesinlikle seçenek imkanı olacaktır. Eğer siz ileride diyelim ki sınıf öğretmenliği okudunuz ve yanında çift anadal olarak bilgisayar öğretmenliği ya da okul öncesi öğretmenliği okudunuz. Herhangi biri fark etmez. İleride anadalınız yani sınıf öğretmenliğini yapmak istemezseniz ve bilgisayar öğretmenliği yapmak isterseniz bu sizin için bir seçenek olacak ve bence bu e, gerçekten en büyük artısı diyebilirim. Bir diğer artısına bakacak olursak e, kendini geliştirmek. Arkadaşlar sınıf öğretmenliği okuyan, anadalı sınıf öğretmenliği olan birisi bilgisayar öğretmenliğinden çift anadal yaparak iki alanda da kendini derinlemesine geliştirebilir. Sınıf öğretmenliğinde kendinizi geliştirdiğiniz, derinleştirdiğiniz kadar bilgisayar öğretmenliğinde de geliştirseniz ya da okul öncesi öğretmenliği, burada temsili olarak bölüm isimleri veriyorum. Bunlar gerçekten sizin ileride kamu görevinde ya da özel sektördeki okullarda görev yaparken konumunuzu, şartlarınızı iyileştireceğini söyleyebilirim. Ben de bu bilgilere nereden ulaşıyorum? Çevremdeki insanların, çevremde deneyimli olan insanların bana verdiği tavsiyelerden, bana verdiği örneklerden bu sonuçlara ulaşabiliyorum. Dolayısıyla şunu diyebiliriz, toparlayacak olursak çift anadal yapmak her iki bölümde de farklı branşlarda, farklı konularda sizin derinlemesine bilgi ve birikim sahibi olmanızı sağlıyor. Bu açıdan çift anadalın size bir artısı bu diyebiliriz. Bir diğer artısı ise sosyal ilişkiler. Arkadaşlar çift anadal yaptığınızda siz anadalınız neyse öncelikli olarak kesin olarak o bölümün derslerini o dönemde almanız gerekiyor. Mesela üçüncü sınıftasınız. üçüncü sınıf sınıf öğretmenliği okuyorsunuz. Sınıf öğretmenliğinin üçüncü sınıf derslerini öncelikle alıyorsunuz. Bu zorunlu.
Daha sonrasındaki boş zamanlarınıza ise e, diyelim ki bilgisayar öğretmenliğinden çift anadal yapıyorsunuz. Bilgisayar öğretmenliğinin derslerini ekliyorsunuz. Ama bilgisayar öğretmenliğinin derslerini eklerken şöyle değil, üçüncü sınıftayım, üçüncü sınıfın bilgisayar öğretmenliği derslerini alacağım şeklinde değil. Sizin hangi dersiniz eksikse, hangi sınıf düzeyinde olursa olsun onu boş vakitlerinize yerleştiriyorsunuz. Yani birinci sınıftan bilgisayar öğretmenliğinin herhangi bir dersi iki, üç, dört böyle karman çorman olarak alıyorsunuz ve bu da aslında bazı yönleriyle iyi değil ama sizin gerçekten sosyal çevre anlamında çok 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 gelişmenizi sağlıyor. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bütün bilgisayar öğretmenleriyle tanışmış oluyorsunuz. Yani bütün derken yüzde olarak vuracak olursak yüzde altmış beş yetmiş ile tanışmış oluyorsunuz. Bu da sizin sosyal çevrenizin oldukça genişlemesini sağlıyor. Sosyal ilişkilerinizin genişlemesini sağlıyor. Bir artı olarak da bunu ekleyebiliriz. Çift anadal yapmanın bir diğer artısı ise hocalarınızla ilişkileriniz. Siz çift anadal yaptığınız için fazla fazla ders alıyorsunuz. Hocalarınızla görüşüyor, hocalarınızla karşılaşıyor. Gün içerisinde e, belki de ev arkadaşınızı ya da ailenizi görmediğiniz kadar hocalarınızı görüyor olabilirsiniz. Gününüzün çoğu okulda geçecek. Tabii şu an pandemi koşullarını varsaymıyorum. E, gününüzün çoğu okulda geçecek ve öğretmenlerinizi, hocalarınızı çok göreceksiniz. Bu da sizin öğretmenlerinizle, hocalarınızla bir ilişki kurmanızı, onlardan daha fazla faydalanabilmenizi ve e, kendinizi geliştirmek istediğiniz konularda öğretmenlerinizin, hocalarınızın e, hangi noktalara yönelmeniz gerektiği konusunda yönlendirmelerini alabilirsiniz. Bu da hocalarınızla iyi ilişkiler kurma bazında çift anadalın size getireceği farklı bir avantajdır diyebiliriz. Çift anadalın farklı bir artısından bahsedelim. Çift diploma. Arkadaşlar, çift diplomalı olduğunuz takdirde eğer siz kamu görevinde çalışmak istemez de özel bir okulda çalışmak isterseniz iki diplomalı olmanız sizin e, özel okulda mülakatınızda, iş görüşmenizde size fayda sağlayacaktır. Neden? Çünkü bir sınıf öğretmeninin bilgisayar öğretmeni mezunu olması çok büyük avantaj. Çünkü sınıf öğretmenliğinde bilişim teknolojilerini sınıf öğretmenliğine entegre etmek gerçekten müthiş kolaylık sağlayıcı ve müthiş verim verebilecek bir şey. Dolayısıyla işverenler, okul müdürleri ya da her kimse, insan kaynakları, emin olun sizi işe alırken iş mülakatında özel okullarda e, sizi bir tık daha yukarıda göreceklerini söyleyebiliriz. Bunlar benim e, üniversitede eğitim fakültesindeki hocalarımın bana ve arkadaşlarıma aktardığı bilgiler. Ben de burada size nacizane aktarmaya çalışıyorum. Bir diğer artısı ise çift diplomalı olmak gerçekten e, sizi bir tık yukarıya taşıyacaktır diyebiliriz. Evet, avantajlardan bahsettik. Şimdi biraz da dezavantajlarından bahsedelim. Çift anadal yapmanın dezavantajları nelerdir? Arkadaşlar, çift anadal yapmak gerçekten büyük sorumluluk gerektiriyor. Yani bu sorumluluk nasıl bir sorumluluk? Bu sorumluluk bir başkaları tarafından size yüklenen bir sorumluluk değil. Kendinizin kendinize yüklediğiniz bir sorumluluk. Yani dönem içerisinde fazla ders aldığınız için fazla ödeviniz olacak. Fazla fazla iletişim kurmanız gerekecek arkadaşlarınızla, grup ödevlerinizde, onda bunda. Dolayısıyla bunun size yüklediği bazen maddi yük, bazen manevi yük olabilecek. Bu noktada baktığımız zaman çift anadalın ödevler vesaire, sınavlar gibi şeylerde size sorumluluk yüklediğini söyleyebilirim. Çift anadalın hayatımıza olumsuz etkilerinden bir diğeri ise ders sayısı. Arkadaşlar çok fazla ders almamız gerekiyor. Aldığımız derslerde devamlılığı sağlamamız gerekiyor. Bu da yine bizim fakültede, okulda çok fazla zaman geçirmemizi sağlıyor. Kendimize e, yine vakit ayıramamamızı sağlıyor diyebilirim. Aslında bu saydığım şeylerin hepsi birbiriyle alakalı. Yine hep kendine vakit ayıramamaya çıkıyor kapı. Ama yine de e, ince ayrıntı olarak bunları da vermekte fayda var. Bir diğer olumsuz özellik ise sınav sayısı. Arkadaşlar on dört tane ders aldığınızı düşünürseniz on dört tane dersin on dört tane vizesi, on dört tane finali, on dört tane ödevi olabilir. Bu açıdan baktığınız zaman sınav zamanları, vize zamanları, final zamanları gerçekten çift anadal yapmak, e, sizi zorlayacak bir durum olacaktır. Fakat aşılabilir, yapılabilir bir şey mi? Evet, aşılabilir, yapılabilir bir şey diyebilirim. Aktaracaklarım bu kadar. Umarım sizin için bu faydalı olmuştur. Eğer destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. E, farklı içerikler için yorum yapabilirsiniz. Bu videonun ulaştığı kişiler hangi kesimden bilmiyorum. Liseden arkadaşlarımız olabilir ya da üniversite okuyan birinci sınıf arkadaşlarımız olabilir. E, bu konuyla alakalı ya da bu alandaki farklı bir konuyla alakalı, e, soracağınız sorular olursa aşağıda bana yöneltebilirsiniz. Hoşça kalın.